İzin vermedi geçmesine. Chadli. Berkay. Chadli. Chadli. Uzun bir pas. Bir orta. Şut. Gelişine vurmak istedi ama ayağına tam oturmadı top.
Estetik bir şut attı ama zor pozisyon tabii.
Zamanında müdahale. Berkay. Deniz. Bir orta. Pas isabetsiz. Pas yerini bulacak mı? Chadli. Şimdi verdi pası. Zamanında müdahale. Deniz. Chadli. Geçmiyor pas. Öne doğru gönderdi. Sağ kanada bir pas. Chadli. Forvet hattına pas düşüncesi. Kaptırdı topu. Uzun vuruş ileriye doğru. Şık bir pas. Kayserispor. Deniz. Uzun bir pas. Chadli. Şimdi verdi pası. Geçit vermiyor orada.
Deniz. Tam zamanında girdi araya. Uzun paslarla savunmayı açma düşüncesi. Berkay. Chadli. Chadli. Berkay. Berkay. Sağ tarafta boşluğa attı pası. Ve faul, serbest vuruş kullanılacak. Kart gelecek ve evet, sarı kartı gördü. Bir kafa. İstediği gibi vuramadı topa.
İşte böyle anlarda sakin kalmak lazım. Kalenin dibinde artık soğukkanlı şekilde yuvarlayacaksın topu.
Kendini gösterdi. Chadli. Berkay. Bir şut. Atak çok iyi gelişti. Topu iyi taşıdılar ancak final vuruşu ağlara gitmiyor.
Pas şahane ama şut pasa yakışmadı.
Öne doğru gönderdi. Zamanında müdahale. Chadli. Berkay. Şimdi bir orta.
Chadley. Gol pozisyonu. Bir şut. Soldan soldan geliyorlar. Yatarak bir müdahale. Karşılıklı top kayıpları. Deniz sağ kanattan atak büyüyor. Şimdi bir orta. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Taç. Top yine dışarıda ve bir kez daha taç atışı yapılacak. Chadley. Pas istediği yere gitmiyor. Chadley yaptı ortaya ancak tehlikeli olmadı. Chadley uzun bir pas. Deniz.